Şimdi Visa Master geriliyor ve Troy güçleniyor gerçekten. Ne kadar güçleniyor ama bir bakalım Troy olayına. Şimdi bankalar arası kart merkezi var. B K M. Zaten Troy onun. Hani burada bir anlaşalım yani. Troy B K M tarafından yapılıyor. Yerli milli Türkiye'nin. Dolayısıyla ödeme şeması demek bu arada. Ne bu Troy yani? Kart mı deniliyor, soruluyor. Hayır, kart değil. Banka kartı, maaş kartı veya kredi kartı fark etmez. Bankanın size verdiği kartlara bakın. Onların sağ alt köşesinde işte ya da sol alt köşesinde bir logo olur. Çoğunlukla logo ya iki tane yuvarlağın birbirini kestiği Mastercard'tır ya da bir V harfi gördüğünüz Visa'dır. Bu ikisinden birinden yerine, bunlar çünkü Türkiye'den sömüren yabancı sistemler. O logoların Visa yerine ya da Master yerine Troy yazması. Bu mesele bu. Peki, peki ne bu Troy? Herhangi bir banka kartının, herhangi bir maaş kartının, herhangi bir kredi kartının alışveriş yaparken paranın gitmesi gelmesi işlemini yapan sistemin adı. Visa, ödeme şeması, Master, ödeme şeması. O sayede bankanızın size verdiği kredi kartının adı başka olabilir ama Mastercard kullanıyorsa o, işte Masterpass vardır bir sistemi internette ve ödeme şemasıdır. Bütün dünyada geçerli. Para alışverişini kontrol eden, yöneten, paranın gidişin gelişinin başında duran sistemin adı Master veya Visa. İşte diyoruz ki onlar yerine burada yerli olan Troy var. Troy önemli. Bizim bankalarımıza dönüp maaş kartlarımızı, banka kartlarımızı kullanıyorsak eğer kredi kartlarımızı dönüp Troy'a geçirmemiz lazım. Geçirmeyenlere de Troy olan bankalara gitmekle tehdit etmek lazım. Bu, bu kadar basit. Buradan ne geçer elimize? Şöyle söyleyeyim. Mesela Troy artmış. Dolayısıyla kullanım hacmi Ekim'de bir önceki aya göre yaklaşık yüzde elli yedi artışla kırk yedi nokta dokuz milyar liraya çıkmış bizim. Yani e, kırk yedi milyar, kırk sekiz milyar alışveriş şeyle dönmüş. E, Troy'le dönmüş. Ne demek bu? Bu, bu büyük bir şey demek. Ama ne kadar büyük anlayın diye söyleyeyim. Visa Master'la harcadığımız kredi kartları ve maaş kartlarıyla harcadığımız paranın büyüklüğü sekiz yüz milyar. Bunun sadece kırk sekiz milyarı yerli milli. Geri kalan yani o sekiz yüz milyarın yedi yüz seksen e, pardon özür dilerim işte e, yedi yüz elli milyarlık bölümünün yüzde dördünü İsrail elimizden almış demek oluyor bu. O yüzden bizim şeye geçmemiz lazım. Şimdi dolayısıyla e, büyük bir mesele var. Toplamda on dokuz milyonu geçti şu anda Türkiye'de Troy logolu kart sayısı. Bu kişi sayısı değil, kart sayısı. Peki Türkiye'de toplam ne kadar şey var? Kredi kartı var? yüz on milyon.
Evet. yüz on milyon. Banka kartı ne kadar var Türkiye'de? yüz seksen beş milyon adet banka kartı var aktif Türkiye'de. Bir de ön ödemeli kartlar var. Onların sayısı da seksen milyon civarında. Ayda ne kadar para harcıyoruz biz kredi kartıyla alışveriş yapıyoruz? Market şudur budur falan hepsi. Bütün kredi kartıyla yapılan alışverişler bir toplamda sekiz yüz milyar T L'yi tutuyor. Kaç işlemde yapıyoruz bunu? Ortalama bir buçuk milyar e, ödeme, o böyle dıt, dokunmatik bilmem ne geçti, mail order bilmem ne şudur budur, toplamda bir buçuk milyar kere kullanılmış oluyor kartlar. Bu bir buçuk milyar kere kullanılan yüz on milyon kredi kartı, yüz seksen beş milyon banka kartında bir buçuk milyar kere işlem yapılıyor. Bir buçuk milyar kere yapılan işlemlerde toplamda sekiz yüz milyar T L para harcadık biz yılda ortalama bu parayı harcıyoruz. Şimdi sekiz yüz milyar T L'nin dört komisyon aldığını düşünün. yüzde dört komisyon oluyor. Visa ve Master, yani Siyonizm, yani uluslararası sömürü finans sisteminin Visa ve Master kartını o bir buçuk milyar kere kullanıp harcadığımız sekiz yüz milyarın içinden yüzde dört komisyon kesiliyor. Bu yüzde dört komisyon en az yüzde sekize kadar çıkabilir bu komisyonlar. En az yüzde dört. Yüzde dört kesilen komisyonun iki ve iki buçuk civarındaki miktarı doğrudan yurt dışına çıkıyor. Yani biz yüzde iki buçuk, yani şöyle söyleyeyim size, e, ne kadar yüzde dördü yapar sekiz yüz milyarın? kırk milyar T L yapar. Sen yılda kırk milyar T L'yi komisyon olarak ödüyorsun. Bunun içinden de bu e, yani dört, yarısını yaklaşık yirmi milyarı doğrudan İsrail'in cebine veriyoruz biz her yıl. yirmi milyar T L. Bakın şimdi Coca-Cola'yı boykota devam. İşte Starbucks'ı boykota devam. Ariel deterjanı boykota devam. Devam bunlar. Doğrudan İsrail malı. Dün akşam biri söyledi bana, kim söyledi? Ariel'i İsrail'de de protesto ediyorlarmış, Türkiye'de üretiliyor diye. <laughs> Yahudiler de Ariel'i Türkiye'de üretiliyor diye protesto ediyorlarmış. Yani Ariel'i, Coca-Cola'yı, Starbucks'ı, McDonald's'ı gerçekten boykota devam. Ama düşünün şimdi, yirmi milyarı doğrudan İsrail'in cebine veriyoruz.
Sürekli ve düzenli olarak. Her yıl. Ve bu para giderek artıyor. Ne demek biliyor musunuz yılda yirmi milyar T L? Bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin bu çiftçilerimizin tamamı ortalama yılda yedi milyon ton gübre tüketiyorlar. Kaç? Bak bizim kaç yıllık gübre maliyetimiz. Vallahi bak. İçişleri Bakanlığı bütçesi ne kadar biliyor musunuz? otuz iki milyar T L. Neredeyse İçişleri Bakanlığı'nın bakanlığın bir yıllık bütçesi gibi parayı İsrail'e veriyorsun. Dışişleri Bakanlığımızın bütçesi on altı milyar. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın bütçesi on altı milyar. Kültür Turizm Bakanlığımız on bir milyar. Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın on dört milyar. Vallahi bak. Yani İsrail'in Dışişleri Bakanlığı'nın bütün bütçesini Türkiye vatandaşları veriyor. Yılda yirmi milyar daha fazlasını. İsrail'in Dışişleri Bakanlığı'nın bütçesinin e, Türk parasıyla karşılığı on bir milyar T L. Evet. Her yıl İsrail'in Dışişleri Bakanlığı'nı ve yine bir on milyar dolarlık başka bir bakanlığını, on milyar T L'lik başka bir bakanlığını biz finanse ediyoruz. Sadece Türkiye. Başka ülkeler derken işte İsrail nasıl ayakta duruyor? Çünkü biz adamlara yılda yirmi milyar T L veriyoruz. Neyle? Kredi kartıyla. Ne aldığının önemi yok. Kredi kartıyla Kur'an-ı Kerim satın aldın. Yüzde iki buçuğunu İsrail'e bağışladın. Evet. Yapacak bir şey yok. Kredi kartıyla İ H H'ya yetimler için bağış yaptık. Yüzde iki buçuğunu şeye bağışladık. Kredi kartıyla evde çocuğa peynir aldık. Al oğlum sana peynir aldım. Bunun yüzde iki buçuğunu da İsraillilere. O yüzden Visa Mastercard kullanmamak önemli. Yani Visa ve Master'ı reddetmek o yüzden önemli. Bu çok önemli bir mesele. Çünkü büyük soygun, komisyon soygunculuğu, Visa Mastercard'la beraber bu yabancı yemek kartlarının da boykot edilmesi lazım. Yabancı yemek kartları da Türkiye'de yemek kartı sektörü Fransız tekeli altındadır. Türkiye Fransızların işgali altındadır yemek kartı sektöründe. yüzde ondan başlayıp yüzde on altılara varan komisyon alıyorlar bütün o yemek alışverişlerinde Fransızlar.
Aksa diye bir şirket, Fransız yatırım şirketi ve diğer bir sürü Fransız şirketinin bağlandığı yeri incelediğimizde geçen hani Siyonizmin finans gücü, Siyonist ordunun birliklerini anlatırken işte sanat ordusu, medya ordusu, finans ordusu diye anlatıyordum ya, işte burada orada örneği verdim ya, Aksa'yı da onlar Fransa'da kurdular diye. Bu Aksa altındaki yapılanmaya gidiyor. Senin Sodexo bilmem ne falan filan verilen yemek kartlarına yapılan harcama. Konu ne? Konu komisyon. Burada bizim dikkat etmemiz gereken şey komisyonculukla mücadele, vizayla mücadele, master'la mücadele, herhangi bir yabancı yatırımdaki şeyle mücadele. Şimdi bu ana fikir bizim buradan geri çekmemiz lazım. Bunu kim geri çekecek? Devlet mi geri çekecek? Hayır. Allah rızası için bizi kandırıyorlar o zaman devlet yasaklasın diyerek. Devlet yasakladığında kâra geçmez, zarar ederiz. Daha çok para göndeririz. Bakın çok ciddiyim. Devlet yasaklamayacak. Devlet diyecek ki serbest. Biz almayacağız. Çünkü devlet yasaklarsa turiste de yasaklar. Devlet yasaklarsa ihracatçıya da yasaklar. Devlet yasaklarsa yurt dışından alışverişe yasaklar. Devlet yasaklarsa senin yurt dışından bir şey almanı yasaklar. Devlet yasaklarsa yurt dışından gelip buradan internet üzerinden bir şey almanı yasaklar. Devlet yasaklarsa bankalar arası anlaşmalar bozulur. Devlet yasaklarsa burası Kuzey Kore olur, İran olur. Olmaz. Bir de ne tuhaf bir şey yani zaten her şey. O zaman devlet yasaklasın, ben onu da anlamıyorum. Abi sen fert olarak izzeti nefsin yok mu? Niye sana devlet sürekli bebek muamelesi yapsın her şeyi? Hmm, ke, onu alma. Ne, eh, falan diye. Millete beş yaşında çocuk muamelesi istiyorsunuz devletten. Olur mu ya? Devleti koyduğunuz yere bak, kendinizi koyduğunuz yere bak diyorum yani. Ya kendini niye öyle bir yere koyuyorsun? Her seferinde devlet gelip senin hmm, bu yasak yapma ne, he, he, falan diye sana muamele mi yapsın devlet? İzzeti nefsi olan, aklı olan, gücü olan fert değil miyiz ya biz? Allah Allah ya. Ya gidiyorsun bankaya, bana bak, selamünaleyküm. Güzel. Değiştir şu Mastercard'ı. Efendimiz Troy'la başlarım senin efendine. Troy koyuyorsun buraya. İşte anlaşmamız yok. Yerim senin anlaşmanı. Yalan söylüyorsun. Var. Buraya Troy koy. Şimdi ya şimdi koy buraya Troy'u. Koymuyorum. Gidiyorum ulan. Bunu yapamıyor mu bu insanlar yani böyle? Bunu var ya, bunu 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 bir yapsak bunu var ya. Bütün o bankalar, bütün o Visa, bütün o Master nasıl panik olur biliyor musun? Otururlar senin devletinde pazarlık yaparlar. Gücü işte ah.